Merhaba arkadaşlar, bugün çok garip Teravit diye bir oyuna girdik ve sesi kıstım hemen. Teravit. Şu an test aşamasında bu oyun. Gerçi test dediğim oyunda dünya yapabiliyorsun. Kendi dünyamı yaptım ve kendi dünyamı test ediyorum. Ama ben bunu sizinle birlikte oynayacağım. Nasıl bir oyunmuş görmek için. Daha önceden oynadım. Ama hiçbir şey bilmiyorum ve daha garip bir yerde oynuyorum. Haritaya bakın. Çok güzel bir şey oyun. Ama bir yerde gitmem lazım. Dur. Bak map diye bir şey var. Harita demek. Ve Minecraft'ın tıpatıp aynısı ama daha yeni çıktı zaten, birçoğunuz bilmiyordur. Koşturdukça enerjimiz azalıyor. Bak terledim. Çok güzel. Bir şey diyebiliyormuşuz. Gerçi dur. Envanter diye bir şey yok mu oyunda? Şimdi ben bu ağacı böyle kıracağım mı? Bu saçma. Baltayla kırarız normalde biz Minecraft'ta. Benzemiyor. Bakın bunlar odun. Wood. Wood odun demek. Kimin izlediği belli olmaz yani belki de. Kim izliyor bilmiyorum ben. <coughs> Ama abone olmuyor kişi. Abone olun. Bu tipsiz çocuk için abone olun. Ho ho, nedense arkasına döndü. Bakın kalkanım ve kılıcım var. Çok güzel dünya lan. Sevdim bu arada. Zaten oynadığımda kendim 5 dakika oynadım. Çok oynamadım. Sevmedim pek kendim oynayınca. Çok da bakmadım, böyle yapılar falan var. Minecraft gibi bir şey. Dur, burada bir şey çıkar mı? Ekmek çıkar mı bize buradan? Bu arada bir şey gördüğümde Hunter's Bow diye bir şey var. Bak burada bir şey varmış. Kısaca burayı kırabiliyor muyum? Lan hayır.
Koltuk güzelmiş. Benim olsun. Hayır koltuk. Ne? Son. <laughs> Ne alaka? Koltuk kırdım. Taş çıktı. <coughs> Benim bazı polen alerjim var hocam. Gelmeyin. Ama her yer çiçek böcek. Böceklerden de korkarım zaten. Bir de oyunda at falan var başlangıçta gördünüz. Birazcık dinlenelim. Bir de bu tatlı karakterin neden ayakkabısı yok? Oğlum çıplak ayakla geziyor. Bir de sadece bir tane parmağını belirli etmişler. Ve bir de 310 aboneyiz. Lütfen abone olun yani. Bakın böyle gidiyor biliyorum. Oyun güzel, eğlenceli. Ama saçma. Bakın at var. Gelin ağaçlar. Ben sizin ölümünüzüm. Al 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 al. Ha et. At eti. Hı? Envanter diye bir şey yok mu lan? Hem zaten burada mantar var. Hop envanter yok mu? Envanteri bak. Envanter. Bir de her yerden oynayabiliyorsunuz diye biliyorum ben. Ama emin olmayın yani. Belki şeyde yoktur. Bazı kaçma. Kaçıyor be. Nişan alamıyorum. Hoplayıp zıplıyor. Gel buraya. Al. Binemiyorum galiba. O yüzden ben bu atları birazcık daha rahatsız etmeyeyim. Şurayı gördüm ben bir. Allah bilmiyorum buraya. Orada parlayan bir şey var. Parlayan bir taş gördüm. Bak. Cevher mi bunlar?
Hayır. No. Heh, tamam. Minecraft gibi değilmiş o kadar. En azından dost canlısı bir oyun. Benim gibi küçük çocuklar oynayabilir. Normalde ben korkmam aslında ama. Sadece karanlıktan, köpeklerden bir de boğulmaktan korkuyorum. <laughs> Ama gene de yemekleri çiğnemiyorum. Onu da söyleyeyim bakın. Hayır. Demir mi bu? Aa, copper. Ben bundan bir şey yaparım ki. Minecraft gibi mi? Ben bunu çözmeye başladım. Uçabiliyoruz mesela. Tırmanmak güzel bir oyun eklentisi olmuş yalnız. Bu oyunu kim yaptıysa güzel yapmış bu arada, sevdim ben. Bir de şu an sandalyede sallana sallana oynuyoruz. Ben öyle oynuyorum yani. Siz bu arada yemeğinizi falan yiyorsanız bir yemeğinize mola verin. Belki oturuyorsunuzdur, belki yatıyorsunuzdur, belki yemek yiyorsunuzdur. Allah. Bir kalkarım, kalkalım yani. Çık, çık, tırman, tırman, tırman. Hop, tırmansana. Heh, tamam böyle. İşte yaparsın. Dur. Dur şu video şeyine. Ve 15 kalmış şarjım. Açmen var. Bak Recep, Recep. Hop, bu nasıl bir şey lan, anlamadım. Biraz önce anlamıştım. E ben bundan ne yapacağım? E nasıl bir şey craft yapıyoruz? Allah'ım yarabbim. Beynim acıyor.
Hop. Efekt. Seni seçtim ben. Oyunu pek anlamadım. Devamını isterseniz uçarım ben. Durun. Kazalım. <coughs> Azıcık hapşırıyorum. Hastayım biraz. Büyük bir demir. Iron mı bu? Iron Man severim. Copper'mış. Tabi demir zor bulunur. Ben geldim. Altın. Allah'ım düşmeyeyim. Dur. Bu altın. Nasıl kıracağım lan ben bunu? <coughs> Hapşururken sadece bir tuşa basılı tuttuğum için kırabiliyorum. Yoksa kıramam. Yalnız Minecraft'tan katlarca daha iyiymiş. Sevdim. Gold ore. Aa, aşağı atladım. Neyse. Oğlum bu blok mu şimdi? Allah'ım tövbe estağfurullah. Bu ne işime yarıyor? Dur.
Nasıl craft yapıyoruz? Allah'ım ya Rabbim. Ver. Aha. Ver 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 ver. Hepsini ver. Altın kırmak işkence, o yüzden vazgeçtim. Huh, yoruldum be. Kuş. Hua. Bana nişan aldığımı anladın mı lan? Kaçma. Al. Lan kaçıyor bu. Al. Al. Ha. Ha. Gel buraya. Ih, ih. Hadi, hadi. Gel buraya. Ih. Al. Kaçma, dur. Şuradaki tavuğu kesmek bence daha kolaydır. Bu tavuk mu? Al. Al. Oğlum 20'den fazla mı canı olur tavuğun? Minecraft'ta tek atabiliyorum. Dondum lan, dondum. Bu. Aa, oyunda üşüme de mi var? Ama sen gelmezsen ben kendime başka tavuk bulurum. Benimle arkadaş olmak isteyen bir tavuk var mı? Kesinlikle onu elimdeki zımbırtıyla kesmeyeceğim, dur. O ne lan? Her şeyi buldum. Ih, kırıl. Ay, green gem buldum. Flint.
Bu ne? Beyaz. Beyaz beyaz bir şey var hocam burada. Bu arada 15 dakika, 16 dakika falan olmuş. Şu şeyin ne olduğunu bir bakayım ben. Ya back back. Bu mu? Hayır. Aa, buldum. Evet. Bir şeyler craftlamak lazım da oyunda. Onu anladım ben. Ama anlamadığım kısım şu kısım. Nasıl craftlıyoruz? Wow, sandalyede delirme. Ah, düşüyorum. Dur. Tamam. Sandalyede delirmeyin. Siz siz olun, sandalyede delirmeyin. Delirecek bir sürü yer var. Sandalye en kötüsü. Dondum. Brrr. Tamam. Uy. Bay bay. Dur. Hemen bay bay demeyelim be. Elime bir kılıcımı alayım. Allah, ezan okunmaya başladı. Ezanın sesini ben kısmam bir kere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Like da atın. Bay bay. Whee diyoruz. Ve kanalıma abone oluyorsunuz. Bitiyor.